Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte parkur yapıyoruz.
My, Minecraft'ta
Şimdi evet, uzun zamandır Minecraft videosu çekmiyorduk, işte çekmiyoruz. Bugün bir tane daha çekelim dedik. Şimdi yarış yapacağız arkadaşlar. Parkur yarışı ama nereden başlayacağımı çözemedim. Şurası herhalde.
size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
A- az önce videomuz
Başladık ama nereden gideceğiz? Hı.
çöp oldu. Az önce videomuz
Boş ver Kartal. Ah.
ben bir şansım gitti ya. Bak Kore.
Ya hani Quaresma?
Ben, ben de dedim o Kore. Kore.
Of.
Ama olmuş. Anne bastı karakato. Anne. Anne. Anne.
Parkur yapmasak mı ya? Of. Küçük oldum. Onlar yenecek şimdi. Of. Ben hiç iyi değilim böyle yarışlarda. Çok hızlı parkur yapamıyorum.
Ne?
Hı. Ya.
Lan ne düşün? Biraz olduk. Lan ne yazık?
Uf, ama unutuyorum zıplamayı. Okumuyor parmağım. Çık çık. Aa!
O, o da
Karşı takım kazandı da o nasıl bir ses ya? Ee, nasıl çıkacağız?
öldü.
Neyse kendimiz yapalım.
Evet. Lan uçtun. Nasıl uçtun?
Şimdi
Bak.
bir dakika bir dakika bir dakika.
Yukarı çık.
Tatil villası.
Tatil biraz.
İlk level'ını yapalım. Play diyelim.
Bak zaten yapmıştık.
Şimdi arkadaşlar size bir tekerleme söyleyeceğim. altı kere altı otuz altı. Hakem verdi penaltı.
Hakem ben.
Penaltıdan gol olmaz. Abone olmayanlardan adam olmaz. Bu yüzden hemen abone olun.
Abone olmayanlara bir evine bir yumurta kırık.
Şimdi abone olmayanların ağzına acı biber.
Evet ve
Şimdi ilk level'ımızı bitirdik.
en en acı tok toksik şey.
Da da boş ver, tamam tamam. Tehdit etmeyelim onları.
Ağzın sonunda toksik.
Ee, arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz, görüyorum. De like atmıyorsunuz, niye izliyorsunuz arkadaşlar? Be, demek ki beğenmemişsiniz.
Boşu boşuna arkadaş,
Arkadaşlar bu arada aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın ki e, yüklediğimiz videolardan haberdar olun. E, izlemenizi istiyoruz videolarımızı.
arkadaşlar biz bin Binden ya, ya da dört binden beş binden beş yüze düştük neredeyse. Niye abone olmuyorsunuz?
Evet arkadaşlar, abone sayımız azalıyor. Yani çoğaldı da çok az arttı. Yani sadece dört abone kazanabildik.
Evet.
Yani birazcık destek olursanız seviniriz.
Evet, destek olmazsanız sizi buradan atarız.
Kartal lütfen tehdit etme onları. İsteyen destek olur, isteyen olmaz. Boş ver. Onların kendi kararı. Level dördü de bitirdik. Şimdi next level beş.
Evet, beş. Ya son.
Spor salonu yapmışlar buraya. Gerçekten akıl almaz bir şey.
Ben de şey sandım, böyle altın ya da altın bura aleti sandım.
Evet, yatakla, yatak gibi görünüyor bir tanesi. Şimdi şöyle atlamamız lazım buraya.
Hı.
Hı.
And dört and
Ve geçtik. Şimdi altıncı level'a gelelim.
Ben ben ben.
Bang bang bang. Next level. Şimdi atla, zıpla, zıpla, atla, atla, zıpla, zıpla, zıpla.
Altıda altı altı. Zıpla. Zıpla.
Burası çok güzel. Zıpla, zıpla. Evet arkadaşlar, şimdi bir kestirme yapacağım.
Alt.
Şuraya şöyle atlayacağım.
Göklerde kartal gibi.
Hiç oradan uğraşmadım yani. Direkt kestirme yaptım. Ve sonuncuya ulaştım.
Alt, altıda altı.
Yaşasın.
Otuz altı. Hakem vermedi bana.
Şimdi çıkalım parkurdan. Başka bir parkura girelim. Kartal lütfen. Abone ol olmayanlara hiçbir şey yapamazsın. Normal diyelim. Normalde neler varmış? Yok ya, ben normali hiç yapamam. Ee, peki ne yapabilirim? Şu nasıl? Şunu deneyeceğim.
Bu nasıl ya?
Bunu da hiç yapmamışım. Hadi bakalım.
Evet yapalım. Aa, Kore yazısı çıktı. Bir anda gitti ya.
Dikkat edeceğim bir dahakine. Ay ay düşecektim.
Daha, daha altı level var. Bir de altıya kadar çıkacağız.
Uy!
Hadi bakalım.
Burası birazcık karışık bir e, parkur.
Evet. Ben yapsam daha iyi olur da.
Hiç de olmaz Kartal. Sen beceremezsin.
Nasıl be becereyim ki zaten?
Hele Minecraft'ta beceremezsin. Sen daha Roblox'takini yapamıyorsun.
Hangisi?
Roblox'taki parkurları falan hiç yapamıyorsun. Bunu nasıl yapacaksın sen?
Şimdi ki.
Sen de bil.
Ben senden güzel yapıyorum parkurları. Hatta önde gidiyorum.
<laughs> Hayır.
<laughs> Arkadaşlar çok azıcık üzüldüm. Ama sıkıntı yok. Ana. Orası neresi?
Checkpoint.
Checkpoint. Parkurun sonu.
Checkpoint.
Atla!
Onu oluyor, bunlar da oluyor.
Şimdi zıpla zıpla. Ay, kolum kaşındı. Heh. Devam. Lan. Kartal sus lütfen.
<laughs> Hadi bakalım döndü.
Şimdi atla. Aa, Türkiye renkleri. Kırmızı beyaz.
<laughs>
Kırmızı beyaz eşittir Türkiye. Kırmızı beyaz eşittir Türkiye.
Şu beyaz mı lan?
Evet beyaz o. Öf, bir türlü yapamadık bu parkuru. Çıksak mı ya?
Lan bir lan çıksak mı bilemedim.
Çıkalım çıkalım.
Ben çıksak zaten.
Pow! Mermi gibi uçtuk.
Adama mermi gibi. Bak şunu hiç yapmadı yukarıdakini.
Yeşil yapalım. Onu da yapmamışız. Hadi başlayalım.
Al bak konuşma yaz.
Aa, arı. Aa, burası mob şeyi. Ee, mob parkurları.
Nup.
Mob mob. Noob değil mob.
Hayır bak no.
Mob mob. Mob diye bir şey var. Arılar çok yaratıcı ama. Bakayım gözlerime var mı? Yazık, gözleri yok.
Gözleri yok da. Büyük.
Arının gözleri olmaz mı kardeşim ya?
Evet. Evet kardeşim Minecraft'ta böyle bir şey var.
Next level. Şimdi o bıt bıt bıdağın yerine geldik.
<laughs>
Kartal tükürerek gülme lütfen. Benim yüzüme geliyor.
Bak bak bu da yum.
Budak budak. Budaklar, yumurtalar sıcak.
Bak bak bu da yumurta sıcak.
Budaklar budaklar.
<laughs>
<laughs> Tavuklar budaklar. Horozlar öğreler. Ö ö ö. Bıt bıt bıdak.
İnekler mö.
Bıdak. Gıdak. Bıdak. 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 Başlayacağım şimdi şöyle parkurunda gülmekten yapamıyoruz Kartal.
Ama çok komik.
Şöyle böyle böyle.
Adan diyor, Adan diye kuzenim var.
Aden diye bir kuzenimiz var. Bıdak diyor tavuğu arkadaşlar.
<laughs> Bak bak bu da yumurta sıcak.
Bak bak bıdak.
İnanmazsan.
Yumurtam sıcak.
İnanmazsan gel de bak.
Of ya, tam da sonuna gelmiştim.
Yok. Son beş. Bu, bu, bu da diye.
Kartal lütfen daha fazla konuşma bıdak bıdak diye. Şimdi bir sonraki e, mobu çok merak ediyorum.
Hı. Evet.
Hemen bir an önce bitirmek istiyorum. Tabii e, Minecraft izin verirse.
Normal.
İzin vermedi.
İzin vermedi ya. Bak çok hızlı yaparız ha bunu.
Yaptım.
Yapamaz. <laughs> Her yerim.
Çok güzel. Acaba bu yeşil şeyler ne? Ot mu? Yoksa çimen mi?
Oldu.
<gasps> Arkadaşlar şükür geldik ya.
Hı.
Şimdi bir sonraki moba gidelim.
A abla.
Hı.
Ha, hani bir tane kanadı var ya.
En sevdiğim, en sevdiğim Kedoşko. Senin için bu parkuru tekte yapacağım Kedoşko. Ah!
Anladın mı?
Özür dilerim Kedoşko. Yapamadım ama ikincide söz yapacağım.
Evet.
Söz veriyorum. Kedim sana canım feda.
Bu.
Kedim sana canım feda.
<laughs>
Bir de e, kuş çıksa ne kadar güzel olur. Kuşları da çok seviyorum.
Abla şey değil mi?
Kaplumbağa ninen tostum da çıksa güzel olur.
Sırtımı kaşımıyorsunuz.
Kaşıyamam maalesef.
El biliyorum.
Emret, emredemezsiniz.
<laughs>
Siz kral değilsiniz. Hop!
Yoba.
Hop! Hop!
Bu.
Hop! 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 Gerçekten çok iyi.
Hop. Hop. Hop.
Hop! Hop! Ama buralarda biraz dikkatli olmamız lazım. Hiç düşmeyeceğiz. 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 Düşmeyeceğiz.
Üzmeyeceğiz. Üzmeyeceğiz.
Düşmeyeceğiz. Düşmeyeceğiz. Al, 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 al. <laughs>
<laughs>
Düşmeyeceğiz. Düşmedik. Düşmeyeceğiz. Çok az kaldı. Kedinin kuyruğuna geliyoruz.
Bir daha şöyle yapsana. Aa.
Hayır, yapmayacağım.
Niye?
Elim kaşınmıştı çünkü.
<laughs> Dalga geçiyorsun.
Pış. Pış. Yaşasın. Bak kedoş. Sana canım feda.
Bana olsun.
Kedoş sana canım feda. Bakayım. Tilki. Tilkiler de çok havalı. Karizmatik.
Aa ben kaybettim artık.
Kartallar da çok karizmatik.
En çok ben.
Aslanlar da çok karizmatik.
Ya aslanlar çok.
Kanaryalar bilemiyorum artık onu. Kanaryalar minicik kuş. Onlar güzel değil.
Anam minicik.
Ama hamsiler de karizmatik değil. <laughs> Hamsi.
<laughs> Abi.
Hamsi koydum tavaya.
Ben de ben de yaşadım oynamaya.
Hamsi hamsi. Hamsi open star.
Son iki.
Soğut gücünün ikisi. Gücünün ikisine Minecraft, Brawl Stars, Roblox, P U B G, P U B G delisi, delisi, P U B G, P U B G. Ne gülüyorsun lan? <laughs>
<laughs> Güzel yapmışlar.
Biraz zor.
Love.
Ama yapıyor. Hop. Hop. Evet. Evet, evet.
Evet,
Yaşasın.
abla.
Hı. Next level bakalım. Bu ne? Aa, Askolot.
Oh.
Şimdi atla. Atla. İnanmıyorum, nasıl oldu şimdi? Atla, atla. Hı. Atla. Ama bunlar su. Atla. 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 Nereden duman düşüyor ya? Beton tozuymuş, ondan düşüyormuş. Bari checkpoint yapsaydınız ya, bu ne? <laughs> Nasıl olabilir arkadaş? Havadayım şu an. Ay. Düşecektik herhalde. Axolotl çok tatlı. Axolotl çok tatlı bir hayvan. Üf, ben de bu, bunu iki dakika yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da tamamladık çok şükür.
Ya. Çok şükür Allah.
Şimdi bir sonraki hayvanımız tabii ki de slime.
Ayşe abla.
Slime.
Ayşegül bana bir musluk ver.
Kartal!
Ben de düştüm sandım.
Aşağıya mı? Tamam.
Aşağıya bak.
Pay!
Ay, oh my god. Lu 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 lu.
Lü lü lü. Lü lü lü.
Gel kafa.
Gel kafa diyor arkadaşlar bana. Gerçi gerçekten kelim. Niye öyle dedim ki?
Evet. Gözlerim. Saçını kes.
Hızlı gidersek balçıklara gerek bile kalmıyormuş.
Ne? Ne?
<laughs> Balçıklara gerek varmış.
Mantık ne var?
Balçık. Yani slime.
Olay bomba şey ama ben seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet. Evet, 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 evet.
Ortada. Evet, evet.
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 Bakayım şuraya. Ya hak!
Ya.
<laughs> Zıpla.
Zıpla.
Zıpla, zıpla.
Zıp, zıplamayan taktiği.
Zıpla. Kartal. Zıpla. Zıpla şuradan şuraya.
Az kaldı.
Şuradan şuraya. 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 Aa! Arkadaşlar şükür. Şimdi parkur menüye girelim. Burası değilmiş. Nasıl çıkılıyordu ha?
Abla.
Ne var?
Bir, bir tane karnım modu vardı ya.
Kart şimdi son parkurumuzu yapıyoruz arkadaşlar.
Abla. Yukarıdaki bak. Hemen göreceğim. Bak şurada.
Penguen mi yapalım?
Penguen yapar.
Penguen.
Penguen diye yiyecek var.
Hepsini tamamlayamamışım, bu yüzden yapalım. Şimdi
Ama burası çok kaldı.
Uy!
Çok basit bir parkurmuş ve ben ne yapsam o kadar zor çıkacak. Değil mi?
Yes be, kazandık iki dakikada be. Şimdi ikinci level'ına geçelim.
Evet, çok basit. Onun bu sefer pen pen penguen penguen seni çok seviyorum.
Penguen burada.
En yakın zamanda yiyeceğim.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Ben de seni en yakın zamanda buzullara kardıracağım. <laughs> Kuzey Kutbu'na gelsene.
<laughs> Hmm. Neden?
Biz oradayız çünkü yemen için Kuzey Kutbu'na gelmen gerekiyor.
Hayır, gelmem en yakın zamanda kadar gelince gelirim.
O zaman bizi yiyemezsin Kartalcığım. Dım. O.
Hayır, Bim'den alırım seni.
Bim'den.
Nom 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 aldım ki.
<laughs> Nom nom nom. Bim...
Nazarla bitmedi be.
Bizim Bim'de ne işimiz var kardeşim? Biz balıkla besleniyoruz. Hem de organik.
Ya ben de balıkla besleniyorum.
Sen anca cipsle beslen. Bir kere de şöyle proteini bir balık yediğini görmedim lan senin.
Ki bir,
Sen anca cipsle jelibon ye. Ha, tamam mı? Sen anca lollipopla şekerler ye.
bir, bir kere ben seni bir kere hep yemiştim.
Ya inanmıyorum sana. Kanıt.
Evet.
Şimdi next level.
Next level, hadi bye bye.
Bye bye. Pingui.
Hala ölmedim be lan.
Penguen gücü.
Ne?
Penguen gücü. Lan karda kusacaksan söyle, kap getireyim.
Yok, kusmayacağım. Ben de çok kusma numarası bir.
Ya tamam o zaman. Okula gitmemek için mi?
Ya evet.
<laughs>
<laughs> Ya evet. Ne oldu ki?
Kesin anne yanır. Bir de böyle kafanı kurutma makinesiyle ısıt. Kesin yanır.
Benim
Şimdi geceden bir sürü buz yemen gerekiyor. Dışarıda yeri yalaman gerekiyor ki hasta ol. Ve birinin yüzüne hapşurmasına izin vermen gerekiyor. Öyle hasta olabilirsin.
Hayır lan.
<laughs>
Anne sen manyak mısın?
Anneni kandırmak için ben penguinim. Anneni kandırmak istiyorsan bunları uygulaman lazım kardeşim.
<laughs>
Uygulamazsan okula gitmek lazım.
Yok. Okula gitmemek lazım diye. Çünkü evde oturmak daha iyi. Ders çalışmamak daha iyi.
E sen de gelecekte sokakta kal. Parasız kal, aç kal. Sonra da geber git.
Yok Sana
Diğerleri kazık gibi çalışıp para kazanırken, ailesine bakarken, çoluğuna çocuğuna bakarken sen sokakta geber git. Tamam. Oldu.
ya ben bir kere birinci ofise gideceğim orada ben.
<laughs> Babasının ofisine gidecekmiş. Allah Allah, işten anlamadan bir şey yapamazsın ki.
Evet anladım.
Sen anca video çekiyorsun orada.
Ya bazen video çekmiyorum anne.
Anne diyor bana, ben penguenim oğlum.
<laughs> Ama sana anne diyebileceğim çünkü sen benim annem.
<laughs> Niye? Ben senin penguenim. <laughs>
Hayır artık sen benim penguen değilsin.
Neyim? Anne. Değil mi? Anne.
<laughs> Son sıfır.
Sonuncuya geldik.
Penguen çoğu zaman da size kul.
Pengui. Görüş görüşürüz kartal. Son yere gelmişsin bakıyorum da.
Artık seni görmek istemiyorum penguen.
Ben de seni görmek istiyorum beyinsiz kafa.
Osuruklu kafa.
Şşt.
Beyinsiz kafa.
Şimdi başlatacağım şimdi senin beyinsiz kafana.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Osuruk kafa.
Hadi başlayacağım şimdi.
Os.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bugün ne geldik?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet bu var.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere değil mi Penguen? Aynen, bir de like atsınlar videoya, tam olsun.
Evet.
Bir de bildirimleri açsınlar.
Bir de beyinsiz kafaya like atın.
Öf. Hello yazmış birisi.